Memenin cerrahi tedavisi aslında lokal tedavidir. Yani nasıl memenin bir kısmını almak veya tamamını almak bir lokal tedavi ise ışın tedavisi de ancak bir lokal tedavidir meme cerrahisinde. Eğer icap ederse öncelikle meme kanserinin lokal ileri evre dediğimiz, ileri evre değil, lokal ileri. Şöyle tanımlayayım ki lokal ileri, yani memenin kanser odağının koltuk altına sadece sınırlı bir ilerlemesi. Ancak daha uzak organlar, akciğer, karaciğer, kemik gibi uzak organlara sıçramadığı durumlarda öncelik olarak kemoterapi dediğimiz ilaç tedavisi verilir. Ardından cerrahi tedavi daha uygun olabilir. Burada şöyle bir yanlış algı çıkmasın. Şöyle ki ileri bir cerrahi de kemoterapiyle başlıyoruz değil. Hayır, cerrahi tedavi için daha uygun şekle getirip öyle bir cerrahi tedavi yapmak istiyoruz. İşte bu meme cerrahisinde de meme koruyucu cerrahi veya memeyi korumadan yapılabilecek cerrahi çeşitleri farklı farklıdır. Hastanın ve tümörün özelliklerine göre farklı tedavi seçeneklerimiz vardır.